Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bu akşam inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi Hub girişim Sermayesi. Ee, son birkaç gündür izlediğimiz hisse de bugün itibariyle gerçekten güzel bir hareket yaparak yirmi kırk dörtlü seviyelerden günü tamamladı. Ki yaklaşık yükseldiği nokta da ben şöyle zoom yapayım, hatta büyüteyim şu noktayı. Yaklaşık iki yetmiş yediler seviyesi olmakta ve dikkat ederseniz şu iki yetmiş yediler seviyesi, şu noktaları ben fırçayla belirteyim ki daha net görülsün. Şu nokta ile şu nokta hemen hemen yakın iki yetmiş yedili seviyeler şu noktalar ki buradan gördüğü satış baskısıyla günü iki yirmi kırk dörtlü fiyattan kapattı. Şu şekilde hissede iki tane üstten çizgi çizdim kabaca. Hatta bu çizgileri sayısını birazdan arttıracağım. Şu şekilde zaten gelen, yukarıdan gelen, şu üstten gelen direnci zaten yaklaşık şu tarihlerde kırmıştı. on iki Aralık'tan itibaren o çizginin üzerinde devam ederek şu altta çizdiğim ana destek üzerinde devam etmekteydi hisse ki bugün yaptığı hareketle güzel bir noktaya geldi şu an için. Şimdi bakalım, yani eğer şu hareketi bir geniş bir çanak olarak düşünürsek bu çanağın ben tamamlandığını düşünüyorum. Sırada ne olabilir diye soracaksınız. Şimdi hissede şu şekilde üstten bir çizgi çizdim kabaca. Bir çizgi daha çizeceğim. Onu da şuradan şöyle yapacağım. Kabaca. Yani üstteki o finish çizgisinin geldiği noktayla şu nokta ve şu noktayı kestiği noktaları üstten bir ara direnç yapacağım. Eğer bu çanaktan sonra hisse yukarı doğru hareketine devam edecekse yirmi iki altmışlara veya yirmi iki ellilere kadar bir hareket devam ettirebilir hissede. Şunu uzatalım hatta şöyle. Yani tekrar şu yeşille çizelim. Eğer hisse şu şekilde mumlar oluşturup tekrar burayı hedefleyecekse hisse yaklaşık yirmi iki yirmi dörtleri. Mesela şu şekilde çizgi için yirmi iki yirmi dörtler ama şu şekilde bir hareket yaparsa yirmi iki elliler diyelim. Yani yapacak güne göre değişecek tabii. Şu şekilde üstten gelen direnç çizgisini zorlamaya çalışacaktır. Şimdi şu hareketten sonra önünde farklı bir direnç çizgisi yok hissede. Ki kaldı ki az önce çizdiğim şu nokta yirmi iki elliler seviyesi, dikkat ederseniz şu seviye ile hemen hemen aynı. Şunu da yeşil olarak yine çizelim. Şöyle şurası. Eğer hisse az önce belirttiğimiz gibi şu küçük çanağı tamamlayıp yirmi iki yetmiş ikileri kırıp yukarı yönlü bir hareket sergileyecekse şu belirttiğim şu çanağı da iç içe bir çanak çizeyim size. Şu şekilde tamamlayıp yirmi iki ellilere elli beşlere kadar bir yükseliş sergileyebilir. Şu anki görünüm o yönde hissede. Olumsuz negatif bir durum olmadığı müddetçe. Tabii piyasa bozulur. Ee, bizde herhangi bir geri çekilme yaşanır. Tabii o farklı bir konunun içeriği. Fakat ben yükselişi şu an için anlatmaya çalıştım. Zaten yirmi iki seviyesi sonrasında arkadaşlar hissenin önü yirmi sekizli seviyelere kadar, şu üstten çizdiğim dirence kadar açık diye düşünüyorum. Neymiş arkadaşlar? yirmi yetmiş ikiyi geçmeli. yirmi yetmiş iki sonrasında önünde yirmi iki elliler var. yirmi iki ellilerden sonra da hissede yirmi sekiz elliler kabaca direnç konumunda duruyor. Şimdi alt tarafta neresi var arkadaşlar? Alttan çizdiğim şu küçük yeşil çizginin altı. Eğer hisse buradan bir geri çekilme hareketi yapacaksa burası on sekiz altmışlar civarı. Yani hissede geri çekilme hareketi yaşanacaksa bu fiyattan sonra olası bir fiyat geri çekilmelerinde geleceği noktanın en dibi on sekiz altmışlar olarak şu an için göze çarpmaktadır. bir ve iki gün sonraki fiyatı için bahsediyorum. Fiyat ilerlerse tabii fiyat değişimi değişecektir diye düşünüyorum. Şu an için olumsuz bir durum ben göremedim şu an için hissede. M A C D'ye bakalım arkadaşlar. R S I'ye bakalım. Şu an dikkat ederseniz M A C D'den ziyade R S I az önce balık belirttiğim şu fiyat hareketi vardı ya, şurası. Şurasını geçmiş durumda. Bu bana zaten çok pozitif anlamda al diyor hisseyi. Bir al potansiyeli oluşturmuş durumda ki zaten dikkat ederseniz R S I'da şu yaptığı harekete göre bir yükseliş de desteklenmekte. Ve M A C D'de de yine bu yükselişi görmekteyiz ki son gün yaptığı, bugün yaptığı hareketle birlikte şöyle biraz zoom yapayım. Yönünü yukarı çevirmiş durumda. Şu an için hissede gördüğüm, gördüğüm temel değişimler bu yönde arkadaşlar.
Bu şekilde Hub girişim sermayesi firmasını yorumlayabildik. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar dilerim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi takip etmek, takip etmeye de devam edin arkadaşlar.